Dahua'nın EZ-I P ürünlerini inceleyeceğiz. Merhabalar. Bugün yeni bir ürün grubuyla karşınızdayız. Ee, EZ-I P ürün grubunun adı. Dahua'nın yeni markası, yeni grubu diyelim. Ee, gördüğünüz gibi aslında bir C C T V markasında bulunabilecek pek çok ürün var burada. Hatta bir kısmı buraya koyamadık. Hatta onun için ayaktayız şu anda. Çünkü görünmeyecektik. O kadar fazla ürün var ki. Neler var burada? İşte kameralar, analog ya da I P kameralar, switch, kontrol klavyesi, X V R, N V R. Yani aslında küçük ve orta ölçekli bir sistemde işimize yarayacak pek çok ürün var. Şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Dahua neden böyle bir ürün grubu çıkarttı? Özgür, bu ürünlerin fiyatları normal Dahua'nın standart ürünlerine göre yüzde on on beş daha uygun. Yani ekonomik. Dolayısıyla Dahua'nın fiyat skalasındaki pazarı değil, daha düşük fiyatlı bir O E M pazar var biliyorsun. Orayı hedefliyor bu ürün grupları. Hepsine çok detaylı giremeyeceğiz ama istersen sen hangi modellerde dikkatini çeken özellikler oldu onlardan bahset biraz.
Evet Serdar. E, Dahua EZ-I P'de dediğin gibi e, farklı ürün grupları mevcut. E, X V R'ımız, PoE switch'imiz, keyboard'umuz var. E, bütün bu ürünleri Sensonet e, distribütörlüğünü yapıyor, Türkiye distribütörlüğünü.
E Z I P, evet.
Evet, E Z I P'nin distribütörlüğünü Sensonet yapıyor.
Hı hı.
E, küçük ve orta büyüklükteki işletmeler için ideal bir ürünler bunlar. E, H D C V I kameralarımız var, analog ve I P kameralarımız var.
Hı hı.
iki megapiksel ile dört megapiksel aralığında bir görüntü sağlıyor kameralar bizlere.
Yani en yüksek çözünürlük dört megapiksel mi?
Evet, en yüksek çözünürlük dört megapiksel.
Evet.
E, H D C V I kameralar, analog kameralarda şöyle bir avantaj olabilir. Mesela düşük çözünürlükteki analog kameralarını iki megapiksel veya dört megapiksele çevirmek isteyenler koaksiyel kablo üzerinden bu H D C V I kameraları kullanarak kolaylıkla bu işlemi sağlayabilirler. Bunlar dört in bir kamera diye geçiyor. Yani H D C V I, T V I, C V B S şeklinde bunların A H D olarak kameralar çevrilebiliyor.
Evet.
Bunların tamamı üzerinde switch yok. Menüden arayüz üzerinden, P T Z arayüz üzerinden tabii çevrilebiliyor.
Arayüzler, evet.
I P kameralar var. I P kameraların üzerinde dikkatimi çeken bazı modellerinde H E V C diye, Advanced diye bir simge var. Bu da şey, H iki yüz altmış beş formatını desteklediğini gösteriyor. Yani H iki yüz altmış beş daha yüzde yetmişe varan oranda daha iyi bir sıkıştırma oranı sağlıyor kameralarda.
Daha iyi sıkıştırma imkanı veriyor. Evet.
PoE switch'imiz var, X V R cihazımız var, sesli bir kameramız var, analog kameramız. Bu kameramızı X V R cihazımıza bağlayarak sadece bir koaksiyel kablo üzerinden hem ses hem de görüntü iletişimini sağlayabiliyoruz.
Güzel.
Ayrıca e, X V R cihazımız on terabayta kadar da hard diski destekliyor.
Anladım. Ee, şimdi burada çeşitli bullet kameralar var.
Hı hı.
Hem e, işte analog kameralar hem I P kameralar var dedim.
Evet.
Mesela onlarda ne gibi opsiyonlar var lenslerde ya da çözünürlüklerde?
Sabit lensli olanlar var, e, varifokal lensli olanlar var ve e, motorize lens olan şeyler, ürünler var. Yani bir projeyi baştan sona kadar böyle kullanabileceğimiz bütün ürün gamını bulabiliyoruz EZ-I P'de. İsminden de anlaşılacağı gibi Serdar, tak çalıştır mantığında çalışıyor bütün sistem. Yani kamerayı bağlayıp direkt görüntüyü alabiliyoruz. Çok da fazla ayar yapmaya gerek kalmıyor.
Uygulama konusu nasıl? Cep telefonu uygulaması
EasyViewer üzerinden yine Dahua'nın uygulamaları üzerinden, mobil uygulaması üzerinden görüntü alınabiliyor rahatlıkla.
anladım. Şimdi e, tabii ekonomik bir ürün grubu olduğu için söylenebilecek çok fazla bir şey yok.
Hı hı.
Zaten Dahua bütün teknolojisini kendi e, normal ürün segmentinde gösteriyor. Ama burada daha ekonomik bir e, çözüm arayanlara alternatif bir portföy sunmuş oluyor. E, bunun biz tabii bütün ürünleri teker teker e, test etmedik. Hepsinin görüntüsüne baktık. Yani makul görüntüleri, malzeme kaliteleri, ambalajı, her şeyiyle Dahua'nın bir standartını yansıtıyor ama tabii sahadaki performanslarını takipçilerimiz görecek daha fazla.
Evet.
Bizim bu ürün grubuyla ilgili şu anda söyleyebileceklerimiz bu kadar. Soracağınız soruları cevaplamaktan memnun oluruz. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.